Merhaba arkadaşlar. Arabam 2006 model Hyundai Sonata. Bunlar normalde bagaj açma butonu yok. Ama ben bir tane şu şekilde buton ekledim. Bunun yapılışını anlatacağım. Öncelikle araba kilitliyken butonun aktif olmaması lazım. Bunun için şu arka kapının soketini çıkarttım ve buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Sağ en alttaki kablo. Sağ kısım en alttaki kablo kilitleyince şu şekilde, şu anda şase var. Arabayı kilitlediği zaman şaseyi kesiyor. Araba açıkken şase veriyor. O kısımdan bu kısımdan bagaj kısmına bir kablo çektim. Daha sonra artı 12 volt için bagaj lambasının soketinden de bir kablo çektim. Kablolar bunun içinden orijinal yerinden geçirdim. Şu şekilde. Şu gördüğünüz kenardaki kablolar. Ve burada bir tane şu şekilde röleye taktım. Röleyi buraya montajladım. Tabii bir tane buton su geçirmez özellikle. Suya dayanıklı bir buton kullandım. Buraya butonu monte ettim. Şöyle ki araba kilitliyken şaseyi kesen kablo direkt butona gidiyor. Butondan çıkan kablo ise şu şekilde röle üzerinden tarif edeyim. Bu rölenin aynısından taktım. Şu iki uç röleyi çalıştıran uçlar. <clears throat> Butondan çıkan kablo, yani arabanın şasisinden gelen kablo direkt butona giriyor. Butondan çıkan kablo buraya giriyor. Şu kısımda bagaj lambasından aldım artı 12 volt var. Ayrıca bu kısımda da artı 12 volt var. Şu iki kısımda, yani şu kısım ve şu sağdaki kısımda artı 12 volt var. Şurada da bagaj butonundan gelen şase, yani bagaj butonu şase veriyor. Araba açıksa tabi şase veriyor. Araba kilitliyse çalışmıyor. Şurası da Şu kapı kilit motorunun ortadaki kırmızı kablo. Buradan da ben bir kablo çektim. Şu kısımda kapı kilit motoruna artı 12 volt veriyor ve bagaj kapağımız açılmış oluyor. Şimdi şöyle bir kısa deneyelim. Şu an açılıyor. Arabayı kilitliyorum. Şu an arabayı kilitledim. Ve buton ne kadar bassam da pasif durumda. Arabayı açıyorum. Arabayı açınca açılıyor. Ayrıca gene eskisi gibi buna basılı tutunca bagajı açıyor. Ve normal burası da aynen eskisi gibi çalışıyor. Burayı çekince bagajımız açılıyor. Ekstradan anahtar ve düğmeyle uğraşmak istemiyorsak da düğmeyle de bagaj açılmış oluyor.